Arkadaşlar hepinize sevgiler selamlar. Geçen çektiğimiz video çok talep gördü. Çok memnun kaldınız. Geri dönüşler çok güzel oldu. Boysat firması e, yenilik yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar ben her zaman kendilerine konuşmalarımı, toplantılarıma söylüyorum. E, üretici arkadaşlarımıza diyorum ki insanların bir takım sıkıntıları var. Boyalar yüzeyden kabarıyor. Likit membranlar gerektiği gibi iyi olmuyor deyip e, üretici firmaları olabildiğince böyle iteklemeye çalışıyorum. Kaliteyi arttırsınlar diye. Sağ olsunlar firma sahipleri de beni dinliyorlar. E, mühendislerim de tabii çalışıyor. Mühendislerim gibi ben hasbelkader kendi naçizane tavsiyelerimi sunuyorum. Beni dinlemek zorunda değiller. Ama ustaların sesine kulak vermek lazım. Sağ olsun kulak veriyorlar. Boysat firması e, yeni bir ürün yaptı. Ben bu konuda e, çokça serzenişte bulunmuştum. E, bu videoda arkadaşlar Boysat'ın geçen U V K'sını tanıttım, anlattım sizlere. Onunla ilgili gene video çekeceğiz. Renkleri de çıktı. Yeşili var, kırmızısı var, farklı renkleri var. Ama bu videomuzun konusu arkadaşlar izosaydam. Boysat firması izosaydam adı altında bir sıvıcam üretti. Sıvı camları biliyorsunuz. A komponentı, B komponentı. A'sından bir birim kat, B'sinden yedi birim kat diyerek böyle bir takım sıkıntılar yaşıyorduk. Boysat firması bu sıkıntıları göze, e, göz önüne almış ve izosaydam adı altında gene bir sıvıcam grubunda tek komponentli arkadaşlar, tek komponentli, dikkat edin. Bir malzeme yapmış. Malzemenin kapağını açıyorsunuz. Malzeme içinde. Anzer balı gibi solvent esaslı. Sıvı camların arkadaşlar tamamı solvent esaslı. Bu da solvent esaslı. Aldığım bir duyuma göre yakında e, su bazlı da bir sıvıcam benzeri e, malzeme üreteceklermiş. Bunun da şimdiden ben size e, ön bilgisi vereyim. E, onu da çıkınca göreceğiz. Firmadan talep edeceğim. Onun da numunelerini alacağım, inceleyeceğim. Videolarımı sizlere aktaracağım. Arkadaşlar izosaydam sıvıcam grubunda, liquid glass grubunda bir malzeme. Akışkan, şöyle akışkan, şeffaf, saydam bir su yalıtım malzemesi. Seramiğe süreceğiz. Boyanmış zemine süreceğiz. Orada ne olacak bilmiyoruz. De onu da deneyeceğiz. Seramik üzerine süreceğiz. Camın üzerine süreceğiz. Betona süreceğiz. Her yere süreceğiz. Kurutacağız. Birkaç gün sonra bıçağımızla meşhur bıçağımızı çıkartacağız. Çizmeye çalışacağız. Soymaya çalışacağız. Bakalım bize ne kadar direnecek. Arkadaşlar benim gördüğüm vahşetül dehşet bir ürün geliştirmiş firma. Güzel gibi duruyor. Kendileri ürünlerinden çok memnunlar.
Tek bileşenli, şöyle bir arkasında okuyayım prospektüsünü hızlıca size. Tek bileşenli olan ürünümüzü uygulaması çok kolay demişler. İlk aşamada yüzeyin yağdan, kirden, tozdan, torttan arındırılması. Bütün ürünlerden bu belli arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Temiz bir zemin, nemsiz, kuru bir zemin. Bu solvent esaslı arkadaşlar sıvıcam gruplarında dikkat edeceğimiz muhakkak seramik yüzeyi olsun, beton yüzeyi olsun, epoksi gibi süreceğimiz gibi düşünün. Kupkuru olacak. Nemi sevmez arkadaşlar bu ürünler çünkü nefes almaz. Bu tür ürünler nefes almayacağı için sağlam bir yüzeye kaplanmasıdır. Yukarıdan gelen suya karşı dayanıklıdır. Altta nem varsa baloncuk yapıp kabarma yapabilir. Epoksiler de böyledir. Bütün sıvı camlar da böyledir. Bu ürün de böyle arkadaşlar. Solvent esaslı ürünler yukarıdan gelen, dışarıdan gelen suya karşı dayanıklıdır. Devam edelim. Ee, temizlik işleminden sonra genel uygulamaya geçebiliriz. Evet. Malzeme tek bileşen arkadaşlar dediğimiz gibi sertleştiricisi yok. Her şey içinde. Hazır. Kapağını açıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ben daha önceden buna benzer bir ürün kullanmıştım. Ee, Fixa'da Fixa Invisible diye bir ürün vardı. Ona yakın veya da onun benzeri bir ürün olabilir. beş altı sene önce Fixa Invisible diye bir ürün vardı. Benim takipçilerim bilir. Onu kullanmıştım. Bu da on minvalde bir ürün olabilir. Bakacağız. Evet, her şey içinde. İnceltici karıştırılmıyor. Her şey içinde arkadaşlar. Tiner miner içine katmıyoruz. Malzeme karıştırılacak. Homojen bir kıvam ile fırça yardımıyla sürülecek. İzosaydam hava korumalıdır. Arkadaşlar bu ürünlerin tamamı hava korumalı. Çok hızlı şekilde havayla reaksiyona giriliyor sürdükten sonra. İlk kat uygulamadan sonra ikinci kat uygulama için altı saat mühlet vereceğiz. Ki diğer ürünlerde sıvı camlar da aynı şekildedir. Evet, güçlü bir yüzey için buna dikkat etmeliyiz. İki, iki kat arası altı saat olacak. Benim arkadaşlar e, naçizane tavsiyem size bu tür ürünlerin tamamında güneşin kızgın tepeden baktığı saatlerde uygulama yapmayın. Sabah dokuz, on, on bir, on ikiye kadar en fazla uygulama için güzel saatler. Akşam dörtten sonra artık güneşin kırıldığı, havanın biraz daha sıcağını yitirdiği saatlerde uygulama arkadaşlar çok, e, uygulama yapmanız çok iyi olur. Gündüzün sıcaklıklarında e, biliyorsunuz yaz günlerinde otuz beş kırk derece oluyor. Hele ki yüzey sıcaklıkları belki elli altmış dereceye çıkıyor seramik zeminler ve benzeri zeminler. Çok sıcak vakitlerde uygulama yapmayalım. Evet, bir metrekarede sarfiyat bir ile bir buçuk kilogram arası değişir demiş. bir metrekarede tek katta sarfiyat. Bu, bu yanıltıcı olabilir. Ben size onun e, doğrusunu göstereceğim. Burada e, muhtemelen yanlış yazılmıştır bu. E, firma bunu düzeltir muhtemelen yeni ambalajlarda. Bu malzeme metrekarede bir kilo gitmez. Daha az gider. Yani buradaki malzeme şu an bir kiloluk malzeme. Bu bir, bir metrekare değil. on metrekare yer yapar benim zannımca. E, burada muhtemelen yanlış yazmışlardır. Onu düzeltir firma. Evet.
Malzeme diyor ki en önemlisi burada tek komponentli olduğu için işiniz bitti. Malzemenin kapağını kapatırsınız. altı ay boyunca diyor hava almazsa malzememiz başka bir iş için saklanabilir. Çok önemli detay. Diğer sıvı camlar arkadaşlar e, karıştırıldığında yeni bir iş için kullanılamıyordu. Çünkü iki malzeme A komponentı B komponentı karıştığında e, yeni zemine sürülemiyordu. Sıkıntı oluyordu. Çünkü reaksiyona girip kürleşiyordu. Hemen bir uygulamaya geçelim. Tek komponentli. Malzeme uygulamalarınızı arkadaşlar saten ruloyla yapabilirsiniz. Epoksi ruloyla yapabilirsiniz. Kestirme fırçayla yapabilirsiniz. Ben şuraya geçeyim. Seramik zemin. Karıştırıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Akışkan. Saydam. Pek çok arkadaşlar yere kullanabilirsiniz bunu. Hemen şöyle sürelim. Yaklaş şuraya. Bakın arkadaşlar. Yeni nesil sıvıcam. Her şey içinde, A komponenti, B komponenti içinde. Muhakkak kuru zeminlere. Seramiklerde yapacağınız zaman da seramiklerin arkadaşlar zemini muhakkak kuru olsun. Derzler kuru olsun. Derzlerin arasında nem kalmasın. Buna çok dikkat edin. Gerekiyorsa fön makinesiyle derzlerinizi kurutun. Seramiklerin altında derz var, e, nem varsa gerekiyorsa bir seramiği söküp alttaki nemi kurutun. Birkaç gün işlem yapmayın. Kurusun. Şöyle yaptım yap gözüküyor mu? Kameraman.
Birazcık.
Kameramanda yeğenim Alper var. Bize kendisi sağ olsun iyi bir çekimci. Yardım ediyor. Kendisini de şöyle gösterelim. Alper kardeşimiz yeğenim bana yardım ediyor. Teşekkür ederiz kendisine. Nasıl ürün? Beğendin mi? Sen çekimine devam et. Şöyle tut. Evet. Ürünü şöyle yandan bir görebildik mi Alper? Şöyle bir yakınlaş. Yandan gerekli çek. Parlaklığı gözüküyor mu? Şöyle şöyle yaklaş. Ürünün zemindeki yansıması, görüntüsü çıksın meydana. Şöyle cam gibi bir görüntü oluşturdu. Arkadaşlar dış cephede, iç cephede kullanılabilir. Kuru olan taşlarınızın üzerine de bir camsı görüntü elde etmek için sürebilirsiniz. Geçelim diğer bir uygulamamıza. Burada arkadaşlar daha önceden Country Paint uyguladığım bir zemin var. Seramik üstü malzeme. Seramiğin üzerine dekoratif akrilik ürün uygulamıştım. Bu e, Rich'in olur, Cadence'in olur. Bu da Country Paint'in. Bunun üzerine de çok sorular geliyor. Stella'nın da var aynı şekilde Özgür Ustam. Bunun üzerine bir uygulama yapsak eritir mi? Bakalım arkadaşlar. Bunun da uygulamasını yapalım. Eritir mi eritmez mi bakalım. Şöyle kuruma anlamında, koruma anlamında çok çok sorular geliyor bu konuda da. Bunun üzerinde uygulamamızı yapalım.
Uygulamamızı yaptık. Yetinmeyelim. Zemine sürelim. Gel beton zemine. Zemine sürelim. Zeminden kurusun. Çizilme testi yapalım. Zemine nasıl yapışıyor bakalım. Arkadaşlar uygulaması çok kolay. Kokusu kesif biraz solvent esaslı. Sıvı cam gruplarının hepsi aynıdır. Sıvı camlar solvent esaslı ürünlerdir. Kapalı alanlarda camları açarak, maske takarak uygulanmasında büyük fayda olur. Şöyle görüyorsunuz, cam gibi bir uygulama oldu. Bunu da böyle bırakalım. Sonra bir mukavemet testi yaparız. Evet. Peki başka nerede kullanabiliriz Özgür Ustam? Ahşap. Özgür Usta'nız her şeyin ustası. Benim çocuklara, yeğenlere yaptığım ahşaptan kılıç. Peki ahşaba vurabilir miyiz? Hemen vuralım. Bizde acıma yok. Malzemeyi her yere süreriz. Şöyle bir uygulamamızı yapalım ahşaba. Yaklaş.
Hamza bak.
Evet. Sıvı camımızı böyle de sürüyoruz. Kurumaya bırakacağız. Her şeye sürelim. Malzememizi her yere test edelim. Betona sürdük. Seramiğe sürdük. Seramik üzerinde boyamın üzerine sürdük. Ahşaba sürdük. Evet, burada da kurumaya bırakalım. Camsı bir kaplama. P V C'nin altından su giriyor. Çatlak var, ince milimetre çatlaklar var. Sürülebilir mi? Sürülür. Oraya da sürebilirsiniz. Her yere sürülebilir. Peki bu da bastonum, benim yaptığım baston. Üzerinde su bazlı bir vernik var. Su bazlı verniğin üzerine sürülür mü? Bakalım hemen. Bunda da camsı bir koruma sağlayalım. Evet. Akrilik vernik sürdüğümüz malzemenin üzerine de sürüyoruz. Koruma tabakası olarak. Sonra kurumaya bırakacağız. Sonra arkadaşlar ürünlerin hepsinin değerlendirmesini yapacağız beraber. Bir gün iki gün sonra videonun devamını göreceksiniz. Ürünlerimizin bir kat uygulamasını yaptık. Betona uyguladık, seramiğe uyguladık, boyalı seramik üzerine uyguladık. Ahşabın üzerine uyguladık. Kurumaya bırakıyorum. Ee, bir altı saat kurusun, bir kat daha uygulama yapacağım. Ondan sonra bir kırk sekiz saat bekleme süresine, süresine geçeceğiz. Ondan sonra videonun devamını seyredersiniz. Ee, sonuçlarına arkadaşlar bakacağız, çizeceğiz, zorlayacağız. Bakacağız bakalım ne kadar dayanıyor. Paylaşacağız. Takipte kalın. Videolarımızı arkadaşlar izlemeye devam edin. Like'larımızı atalım. Yorumlarımızı yapalım. Videonun altına arkadaşlar e, hediye anlamında destek olmak isteyen arkadaşlarıma e, hesap numaraları koyduk. Dileyen kardeşlerim e, oradan yardım edebilir. E, telefon numarama ulaşmak isteyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar binlerce kişi arıyor. Herkes telefonumuzu paylaşamayız. E, oradan destek olan kardeşlerimize e, tabii ki Instagram'dan e, numaralarımı paylaşıyorum. Yardımcı olmaya yetiş, e, yetişmeye çalışıyorum. Binlerce arama, arama geliyor arkadaşlar. Herkesin farklı derdi var. Ee, sorular soruyorsunuz, e, hayıflanıyorsunuz, Özgür Ustam cevap vermiyorsunuz diye arkadaşlar yetişemiyorum, kusura bakmayın. Ee, Yerimiz İnegöl'de. Bursa İnegöl'de hepinize sevgiler selamlar. İnegöl'den almak isteyenlere buradan temin edebiliriz. Verebiliriz. Arkadaşlar bu malzemeleri almak isteyenlere de videonun altına link koyacağım. Linkten de arkadaşlar e, alabilirsiniz. Notlarınıza, alışveriş notuna benim selamımı da yazabilirsiniz. Özgür Usta'nın özel altı diye. E, adresinize kadar ürünler gelir. Firma sağ olsun ücretsiz kargoyla adresinize kadar ürünleri kargoluyor. Bunu da videonun altına koyacağız. Şimdilik ara verelim. Kuruduktan sonra devam edeceğiz. Çalışmamızın üzerinden yarım saat, bir saat sonra bile arkadaşlar zemin kurudu. Ama şu an altı saat geçti. Şu anda bile sert bir doku oluştu. İkinci katı süreceğim. Burada aynı şekilde bir doku oluştu. Ahşaplar kurudu. Zemin ıslak gibi gözüküyor ama kuru. Böyle bir görüntü. İkinci katı süreceğiz. Ondan sonra bekletip zorlama testine geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada malzemelerinizin ee, sürdüğünüz aparatların kurumaması için selülozik tiner ee, kullanın. Fırçalarınızı, rulolarınızı temiz, o şekilde temiz tutabilirsiniz. Yoksa e, bırakırsınız malzemeyi sürdükten sonra zem, e, malzemeniz kullanılmaz hale gelir. Taş gibi sertleşir. Unutmayalım bunu. Aynı sürdüğüm yerlere bir kat daha geçiyorum. Hatta bundan dışarıda sürelim. Güneş altında, yağmur altındaki çalışmamızı da yapalım. O da kafadan çıksın. Burayı sürdük. Hemen bir seramik üzerine bir kat daha sürelim. altı saat arayla arkadaşlar en az minimum sürmeniz iyi olur. Bir gün arayla sürmeniz daha da iyi olur. İmkanınız varsa, zaman kısıtlamanız yoksa. Ki altta sürdüğünüz malzeme reaksiyona girsin. Selülozik esaslı malzeme olduğu için tam kürlenmeden bir kat bir kat hızlı hızlı sürerseniz alttakinin erimesine sebep olabilir. Alttakini kabartabilir, baloncuk yaptırabilir. Buna dikkat edelim. Şöyle bir kat daha geçiyorum hızlıca. Arkadaşlar bu malzeme e, güzel bir malzeme. E, pencerelerinizin kıyısından, e, ne bileyim duvarda sıva çatlağından geçen sulara da böyle bununla müdahale edip sürüp e, su yalıtım sağlayabilirsiniz. Hemen diğer kaplamamızın üzerine sürelim. Mutfak tezgahlarınızı boyuyorsunuz arkadaşlar. Burada bir e, su yalıtım malzemesi de istiyorsunuz. Üzerine koruyucu olsun diye. Bu anlamda bu malzeme e, sürülebilir. Çünkü bu sürdüğüm alttaki bu turuncu renkli boya Counterpaint. Sizin kullandığınız sterillerle, rişlerle, kadensel aynı türden bir boya. Gördüğünüz gibi onun üzerine ben koruyucu olarak kaplamayı sürdüm. Birinci kaplamada zaten bir şey olmadıysa ikinci kaplamada bir şeycik olmaz. Buna dikkat edelim. Ahşaplarınızın üzerine bir kat daha geçelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar pek çok yere sürülebilir e, adı altında bu malzemeyi her yere uyguluyorum. Ahşaba da sür, betona da sür, cama da sür, sür de sür. Burası kapalı mekan. Özgür Ustam e, açık mekanda sürsen olur mu? Sürelim arkadaşlar. Açık mekanda da sürelim. Bir de burada şöyle çatlaklarımızı uygulayalım. Şunu şöyle geniş geniş süreyim ben. Şöyle dükkanın girişinde rampa var. Rampaya da süreyim. Bakalım buradan sürekli araba çıkıyor. Eşya, el arabası çıkıyor. Buradaki dayanıklılığını da görelim. Burada da bir test yapalım malzemeye. Mukavemet testi. Arkadaşlar malzememizin e, üçüncü kat uygulamasını da yaptım. İki kat yapmıştım. İyi bir test olsun diye üç kat uygulama yaptım. Ee, şöyle ki e, ilk kat uygulama yaptıktan sonra bir saat içinde malzeme kurumuştu. Dokunma kurulumuna ulaşmıştı. E, ikinci kat uygulamamı e, beş altı saat sonra yaptım. Ondan sonra da aynı şekilde e, alttaki malzeme zarar görmedi, erime yapmadı. Güzel sağlam mukavemetini korudu. İkinci kat malzeme de aynı şekilde bir saatte arkadaşlar dokunma kuruluna ulaşıyor. Dokunma kuruluna ulaşmak demek üzerinde e, tepinme, e, tepişme, efendime söyleyeyim koşturma, yırttırma e, kuruluna ulaşmak demek değil. E, sağlam bir performans beklemek için bu tür ürünlerden ve tamamından bu tür ürünlerin e, minimum yirmi dört saat, mümkünse kırk sekiz saat, tam kürleşme yedi gündür bu tür ürünlerde. E, testlerimiz e, bu şekilde uygulamamız bitsin bir e, çizilme testi, bir zorlama mukavemet testi yapacağız. E, güzel camsı, e, diğer sıvı camlara göre benim kanaatim e, daha dokulu, daha kalın, e, daha doyurucu, daha e, sakızımsı, e, tabiri caizse e, bir görüntüsü var. Normal sıvı camlar böyle neredeyse yüzeyde kayboluyor gibiydi. Bu daha e, ıslakımsı. Şöyle çevireyim. Daha ıslakımsı, daha doyurucu e, bir görüntüsü var. Zemin daha doymuş gibi.
Bekleyelim. İyice üç kat uygulamamızı yaptık. Güzel doyurucu bir uygulama oldu. Ağacı uyguladık, seramiği uyguladık, betonu uyguladık. E, bazı arkadaşlar, arkadaşlarım e, Özgür Ustam e, dış cephede e, boyanın üzerine sürsek olur mu demişler. Normalde arkadaşlar e, iç cephe ve dış cephe boyaları akrilik esaslı, e, su bazlı boyalar. E, bu sıvı camlar da e, selülozik ürünler. İçinde selüloz var. E, yani eritici e, tinervari oluşumlar var. E, alttaki boyaya zarar verebilir. Vermeye de bilir. Ben bununla ilgili daha önceden video çekmiştim sizlere. Ee, benim yaptığım uygulamalarda zarar vermemişti. E, ama bu yeni taze bir boyanın üzerinde verebilir. E, yıllanmış boyanın üzerine vermeyebilir. İsterseniz bir küçük yerde öyle yapalım. E, kafanda soru işaretleri kalmasın. Şu duvarım, kolonum, kirişim e, iç yapı boyasıyla boyanmış bir e, yüzey. Oraya da bir sürelim. Gönlünüz mutmain olsun. Şöyle malzememi alıyorum. Şöyle duvarıma da sürüyorum. Orada da sizlere fikir olsun. Bir kurusun bakalım. Onun da tecrübesini size aktarırım. Arkadaşlar strafor gibi e, yüzeylerde bu malzeme e, selülozik olduğu için eritme yapabilir. Onu da şöyle süreyim. Şöyle sürüyorum. Yüzeydeki kıvılcımlanmayı görüyorsunuz. Straforu eritiyor. Dolayısıyla straforlu arkadaşlar yüzeylerde bu malzemeyi kullanmayın. Tavan kaplamasıdır, efendime söyleyeyim, sövedir gibi yüzeylerde sıkıntı yaratabilir. E, eritici yüzeylere kullanmayalım. Şimdi bir ara verelim tekrar. E, sonuç reaksiyonlarıyla beraber arkadaşlar karşınızda olacağım tekrar. Önce ayakkabı arkadaşlar. Bu tür zeminlerde insanlar yürürler. Yürürüz. Normalde ter, terlikle yürümek lazım balkonlarda. Ama biz ayakkabıyla da yürüyelim, zorlaştıralım. Gel bakalım şöyle.
Abi, abi kolay gelsin.
Sağ olasın. Dondur.
Abi sende halı fırçası bu.
Evet arkadaşlar şöyle ayakkabıyla zorluyoruz. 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 Şöyle bakalım bakalım bir. Sökülme, çizilme yok. Gelelim takunye ile. Takunye. Sert. Soyulma, sökülme yok. Şöyle bir sadece tozlanma yaptı. Şu beton zemine gelelim. Beton zemine arkadaşlar var. Islak gibi görüntü yapıyor. Şöyle.
Sadece sürtünmeden dolayı hafif iz. Sert malzemedir. Soyulma, kabarma yok. Çekişle çekişle vuruyorum. Cam gibi ufalanma, kırılma yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Cam gibi parça parça dağılma yok. İsmi sıvıcam olmasına rağmen. Artık burada ayakkabıyla artık yapmıyorum. Çekişle vuruyorum. Yok. Bıçakla soyma testine geçiyorum. Görüyorsunuz bıçak üzerine geçiyor, geziyor. Bıçak zeminden malzemeyi kaldırmıyor. Arkadaşlar bu arada malzemenin e, ham tahtaya yapışması da çok güzel. Camsı bir görüntü oluşturdu. Çok güzel yapıştı. Soyulma çizilmeler de yok. Kendi yaptığım bunlar böyle bastondur, şeydir. Görüyorsunuz ıslak gibi görüntü oluşturdu ama ıslak değil. Çok güzel bir kaplama oluşturdu üzerinde. Dayanımı güzel. Yerde ıslak gibi. Sürdüğümüz malzemenin üzerinde ıslak gibi. Yerde ıslak gibi. Seramik de ıslak gibi ama mukavim, dayanıklı. Tutunması, çalışması güzel. Bu arada duvara sürdüm. Duvarda tutunması güzel. Duvardan sökülmesi yok. Alttaki boyayı kabartmadı. Görüyorsunuz. Duvarda da sıvıcam iş yaptı. Altta silikonlu boya var. Onu kabartmadı. Bazı arkadaşlar sormuşlardı. Bu konuda aklınızda olsun. Bu da böyle oldu buradaki reaksiyonu. Dekoratif boyanın üzerine sürdüm. Dekoratif boyayı kabartmadı. Üzerinde camsı güzel bir bariyer oluşturdu. Şöyle tırnakla falan iz yapıyor mu? Bu silinebiliyor yani bu iz. Soyulma, kabarma yapmıyor. Şöyle soymaya çalışıyorum. Çok zorlarsak, şöyle çok zorlarsak tırnağımızın ucuyla çok zorlarsak sadece zorladığımız yerden küçük bir açma yapıyor. Onda kimse böyle zorlamaz herhalde. Eline çakıyı bıçağı alıp. Komple soyulmuyor. Sadece zorladığımız yeri söktürebiliyoruz. Bunda kimse e, tırnağıyla zorlamaz arkadaşlar. E, niyet taş değildir. Yalıtım malzemesidir. Bu şekilde bunun üzerindeki dayanımı da. Özellikle rampaya sürdük arkadaşlar. Kemik gibi oldu. Geçme o eski bisikletin üzerine. Bir daha geç, bir daha geç, bir daha geç. Kaç tepin bakayım. Şurada, tepin şurada. Gel. Bas şuralara. Tepinin, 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 tepinin.
Osman.
Çekil. Geç bisikletle. Vur bisikleti üstüne.
Evet, çok güzel.
Şimdi ben getirdim.
Zorla, zorla, zorlayın, zorlayın. Tepişin. Kopartmaya çalışın. Arkadaşlar dayanım güzel. Ee, pek çok dayanama dayanıyor. Bıçağa git bakma oradan Alper benim. Ee, arkadaşlar beton dayanımı çok güzel. Hiçbir şekilde zeminden ayrılış, ayrışmıyor. Ver bıçağı. Şöyle görüyorsunuz. Soyla, zorla, bıçakla.
Hiç kırılmayan.
Çizdir. Dayanım güzel. Betonda tutunması çok güzel. Bıçak üzerinden geçiyor arkadaşlar. Tamam. Şey, beton kırılmasın. O şey bir şey olmayacak, beton kırılacak. Ee, dayanım güzel. Dediğim gibi seramik dayanımı da çok güzel. Normalde arkadaşlar bütün ürünler sökülür. Bakıyorsunuz. Ancak böyle kesersem. Kesersem ancak şöyle ancak açabiliyorum. Bıçağın ucuyla. Onun dışında şöyle zorlamayla morlamayla bir şey olmuyor. Ancak bıçağın ucunu girersem zorla. Onda bakın sadece zorladığım yere
Baba ben tam dayanamam.
oluyor. Çok sağlam arkadaşlar, güzel. Tutunması çok güzel. Ee, müthiş şekilde tutunuyor. Oğlum tamam, kırmayın artık, yeter. Sevgili arkadaşlar, izosaydam e, sıvıcam grubunda e, söz sahibi olur.
Mehmet bana pas ver.
E, tutunum çok güzel. Dayanım çok güzel. Ben beğendim. Böyle deli gibi soyacağım diye soymazsanız e, bıçak yardımıyla, spatula yardımıyla e, sökmesi zor. Tutunması çok güzel. Tavsiye ederim. E, altına linkini de koyarım. Dileyenler oradan e, alabilir. bir kilo ambalajda e, ve büyük ambalajda da var. Tek komponent olması çok güzel. İçine sertleştirici ıvır zıvır koymanıza gerek yok. Alıyorsunuz, e, kapatıyorsunuz, kullanıyorsunuz, kapatıyorsunuz, tekrar kullanıyorsunuz. O şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı malzemelerle arkadaşlar e, karşınızda olmaya devam edeceğim. Burada Boysat'ın izosaydam ürününü sizler için denedim, sınadım, zorladım. Güzel geçti. Ee, katıldan destek olabilirsiniz. Altına linkini koyuyorum. Oradan sipariş edebilirsiniz. Selamlar, sevgiler.
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.